Aşk bu, iştiyak, kokusunda, buğusunda, mestane gönül serden, Yezdan, Yezdan dedirten. Ki aşk yemekse eğer, ya da altı yemek, etameli, boş geç sebatı, lebi kestane şekeri sevgili. Dahası ne demeli, tıpkı şiir gibi bir nigar. Gece bulutsuz gece, mevsim bahar, mehtap ve yıldızlar, sevgilinin yakomoz gözleri, gözlerim yara bulanmış, gece mehtap, mehtap aşık, dolaşık dil, ateş kırmızı, aşk kırmızı, tir tir titrek, heyecan kasırgası. Uçur sevgili, al beni, yağmur ol, ateş ol, ıslak, sıcak, sıcak, ıslak, yak sevgili yak. Aşk ı iştiyak bu, duyguların en tarifsizi.